Seçimim Clear.
Clear, kepeğe son.
Club Total'den gülümseten cep telefonu. Kameralı Motorola W218. Club Total kartınızla akaryakıt ya da otogaz alın, siz de gülümseyin. Ayrıntılı bilgi kampanyaya katılan Total istasyonlarında ve Total.com.tr'de. Total, doğru yerdesiniz.
Müslüm Bey.
Buyurun benim.
Size baba diyebilir miyim?
Diyebilirsin evlat, diyebilirsin.
Babacım, dünya markası bir piliç sofrana geliyor desem. Bak, ne dersin? He?
Ne derim? İyiymiş derim tabii.
Buyur babacım, CP iyi piliç. Bundan böyle CP denecek, iyi piliç yenecek. Afiyet olsun babam benim.
Gel beraber olsun, gel beraber olsun.
Yetişen alıyor, Tansaş'tan karlı çıkıyor. Bu hafta sonu ve pazartesi Tansaş'a gelin, pirincinizi geçen seneki fiyattan alın. 6 yeni lira 90 kuruşa 2,5 kilogram Tansaş baldo pirinç Tansaş'ta. Tansaş, paranızın tam karşılığı.
Artı 60 derecede ıssızlığın tam ortasındayız. Her yerde Finans Bank'la tanışmamış birilerini arıyoruz. Çünkü onlara çok iyi bir haberimiz var. YTL'ye %18 faiz Finans Bank'ta. Finans Bank'la tanışmamış olanlar çıkın ortaya.
Kağıt faturalar yüz binlerce ağacın yok olmasına neden oluyor. Artık bir e-posta adresiniz varsa e-faturaya geçebilir, doğanın korunmasına yardımcı olabilirsiniz. Haydi hemen e-faturaya geçin. Her ay tam 10 dakika bedava konuşun. Ayrıntılı bilgi ve başvuru 444 1444'te, Türk Telekom.com.tr'de, Türk Telekom ofis ve bayilerinde.
Hocam ligin bitmesine az kaldı. Kazanır mıyız dersin?
Pınar Sucuk paketinden çıkan şifreyi gönderin. Her gün Philips Plasma TV ve ev sinema sistemi kazanın. Hazirandaki maçları stat'taymış gibi keyifle seyredin. Üstelik kampanya sonunda Chevrolet Captiva kazanma şansı var. Sakın kaçırmayın. Pınar Sucuk'la illaki kazanın.
Pegasus artık pahalı uçmak yok dedi, mutluluktan uçtunuz. Trafiğe, kuyruklara takılmak yok dedi, keyiften uçtunuz. Başkasının salatasını, bagajını ödemek, gecikmek yok dedi, sevinçten uçtunuz. Şimdi de hayretten uçacaksınız. Pegasus'ta artık bilet ücreti de yok. Pegasus'tan tam 350 bin kişiye bedava bilet. Pegasus, uçmanın daha kolay yolu yok.
Smile ADSL'in varsa cebi ararken önce 1038'i tuşla. Daha az öde, gülümse. 1038 gülümseten numara. 30 Nisan'a kadar 1038 ile uluslararası ve şehirler arası aramalarda 30 dakika ücretsiz. Smile ADSL 444 33 75. Hemen ara, fırsatı kaçırma.
Eti çay keyfi. Yoksa çıkar mı çayın keyfi?
Utanç duvarlarının yıkıldığı bir dünyada şimdi bir gurur duvarı yükseliyor. Milliyet duvarı. Bu duvara içinizden geleni yazın. Fikirlerinizi, tepkilerinizi özgürce paylaşın. Burası sizin sesiniz, sizin duvarınız. Yazdıkça ve okudukça göreceksiniz. Yalnız değilsiniz. Yazduvara.com. Milliyetten.
Buyurun. Yakınlarda ATM vardır herhalde. Ben bir gidip para çeksem iyi olacak.
Aradığın şey içinde, cebinde, cüzdanında. Banka kartını kullan, alışverişlerin efendisi ol.
Banka kartı demek nakit para demek. Yani alışverişlerinizi banka kartınızla da yapabilirsiniz demek.
Notebooklar da burada.
Çok güzel bir üründür.
Güzel de aldıktan sonra bir sorun çıksa sen bir güzellik yapacaksın mı?
Tabii ki. Teknosa Asist koşulları dahilinde ürün değişimi ya da iade kabul ediyoruz. Ayrıca garanti süresince servis işlemlerini de isterseniz biz gerçekleştiriyoruz.
Teknosa Asist, şaşırtan hizmetiyle satış sonrasında da her zaman yanınızdadır. Teknosa, herkes için teknoloji.
Eve giderken hamsi mi alsam?
Buğulaması süper olur.
Yataş'tan geleneksel değiştirme kampanyası. Eski yataklarınızı, kanepelerinizi, yemek odalarınızı evinizden alıyoruz ve yepyeni Yataşlarla değiştiriyoruz. Üstelik Akses'e özel 6 yerine 12 taksitle. Yataş.
Ütü yapabilmek için daha büyük bir güce mi ihtiyaç var, yoksa daha güçlü bir ütüye mi? DeLonghi kazanlı ütüler, şaşırtıcı hafifliği, otomatik kumaş ayar özelliği, kesintisiz güçlü buharıyla hayatınızı kolaylaştırır. Ve tabii güzelleştirir de. DeLonghi Türkiye'de. DeLonghi Living Innovation.
Çoktan beri aklınızda olan ya da pat diye ortaya çıkan ihtiyaçlarınıza bordroluya, serbest çalışana dört dörtlük kredi İş Bankası'nda. %0.97'den başlayan aylık faiz oranı ve 4 farklı seçeneğiyle her ihtiyaca dört dörtlük kredi için siz de İş Bankası'na gelin.
Az boyayla çok yüzey kaplayan iç cephe boyası.
Gülen Boya Elegans.
Geyik seni seviyor. Ya sen geyiği seviyor musun?
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için telefonunu açık tut, gelen mesaja cevap ver, hediye dakikalar senin olsun. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.
Kepekle mücadelede sıfır hata, kesin sonuç. Bu yüzden seçimim Clear.